Evet, Aydın Didim. Aydın Didim liman yolunda. 3+1 ayrı mutfak villalar. Emre'cim içeri geçelim. Bahçe düzenlemesi yapılacak. Bahçe düzenlemesi. İskan yeni alındı. Ayrı mutfak burası. İzolasyonlu. İskanı mevcut. Evet, evin içine doğru geçelim. Bu hafta komple kıştan kaldığı için bahçe düzenlemesi ve çim yapılacak. Evet. Sen salona geç Emre. Burası 3+1 ayrı mutfak bir villa. Bu gördüğünüz yerimiz salon burası. Salon. Şuradan bir cam açmışlar içeriye doğru. Evet, içeri geçelim. Burası ayrı mutfağı. Evet. Temizlik yok daha. Bütün kış kapalı kalmış. İskan alamadıkları için ama şimdi iskan almışlar. Evet. Banyosuna baktın Emre. Yukarı doğru çıkalım. Binamız Mavişehir'e 4 kilometre, Didim'e 6,5 kilometre mesafede. Orta katta iki odamız mevcut. Evet, odalarımız gayet geniş. Banyolarımız gayet geniş. Üst kattan deniz manzarası var. Akbük'ü, Didim'i, Mavişehir'i görüyor. Evet, en üst katta bir banyomuz var. Bir de odamız var. Buradaki odamız da gayet geniş. Evet, sıfır villa, ısı yalıtımlı, ses yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun. Evet. Ön cephe, ön cephe. Bu bölgede iki tane villamız mevcut. Ön cephe. Bu normalde villalar burada bir arka ön cephe yapıyorlar. Burada iki tane ön cephe yapmışlar. 8 milyon 500 fiyatı. 8 milyon 500 fiyatı. Diğer villamız da şurada. Teras buradan gözüküyor. Çatısı membran, izolasyonu var. Bütün tesisatı hazır. Deniz komple her tarafı deniz görüyor. Evet, önü açık, önü asfalt. 8 milyon 500 bin lira, 140 metrekare bir villa burası. Alıcısına hayırlı olsun. Herkese iyi günler.